Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri bize verdiği nimetlerden dolayı şükretmemizi istiyor. Her nimet bir şükrü gerektirir. Her nefes almak bir nimet, vermek de bir nimettir. Peki biz bu kadar nimete nasıl şükredeceğiz? Bir insan şükredebilir olması için Allah ondan bir kulluk istiyor. Onu yaparsa şükür olur. Yani şükrün tarifini yapmıştım. Allah verdiği nimetleri ne için verdiyse, hangi maksatla verdiyse orada onu kullanmak şükürdür. Şimdi okumaya kalksam yüzlerce ayetin sonunda şu ifadeler geçer. Efela ta'kilun, aklınızı çalıştırmaz mısınız? Efela tezekkerun, düşünmez misiniz? Efela tetefekkerun, tefekkür etmez misiniz? Allah bize verdiği akıl ile yerlerin göklerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbirini kovalamasında, topraktan yetişen mahsullerin, bir toprağın içerisinden rengarenk çiçeklerin, tatları farklı farklı meyvelerin, nevileri çeşit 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 olan bitkilerin ve meyvelerin bu e, şekillerini düşünmemizi, tefekkür etmemizi Cenab-ı Hak bize emrediyor. Ayetler var diyor, yerlerde, göklerde, rüzgarlarda, yağmurlarda, sizin renklerinizde, sizin cinslerinizde, eşlerinizde, çocuklarınızda ayetler var, düşünün, düşünün, düşünün diyor. Yani Cenab-ı Hak bize aklı verirken sadece para kazanmak için düşünün demiyor bakın. Allah'ın verdiği aklı sadece para kazanmak için düşünmeyecek. Hangi işi yaparsam, hangi işe girersem, hangi memuriyete girersem daha fazla para kazanırım. Ya kardeşim, elbette düşüneceksin, çoluğunun, çocuğunun nafakasını düşüneceksin ama Allah sana, bana Kur'an-ı Kerim'de yerlerin göklerin yaratılışında, gece ile gündüzün ihtilaf etmesinde, topraktan yetişen mahsullerin bizim önümüze, meyvelerin, sebzelerin nasıl geldiğinde, aynı toprak, aynı güneş, aynı yağmur ama renkleri farklı, tatları farklı, bir kısmı acı, bir kısmı tatlı, bir kısmı ekşi. Peki bunları kim yaptı, nasıl yaptı, bunları tefekkür edin, düşünün diyor. Ben aklımda kazanacağım parayı düşünüyorum, nasıl ev alacağımı düşünüyorum, nasıl araba alacağımı düşünüyorum ama neyi düşünmüyorum? Nasıl kulluk yapacağımı düşünmüyorum. Allah'ın verdiği nimetlerin hangi evrelerden geçerek bana kadar geldiğini düşünmüyorsam, o zaman aklımı yerinde kullanmıyorum demektir. Nimet nedir? Nimet, e şükür nedir? Verilen nimetin hangi maksatla verildiyse orada onu kullanmak şükürdür. İşte akıl nimetini burada kullanmak lazım. Şimdi kıymetli dostlar, beni dinleyen siz de her biriniz, her birimiz Yaşadığımız süre içerisinde çok düşünüyoruz. Her gün düşünüyoruz. Daha iyi nasıl kazanabiliriz? Daha müreffeh nasıl yaşayabiliriz? Daha kaliteli arabaya, daha kaliteli eve, daha kaliteli imkanlara nasıl sahip olabiliriz? Bizimkini bitirdik. Çocuklarımızın, damatlarımızın, gelinlerimizin daha müreffeh yaşamaları için, yani dünyalık için çok düşündük. Bir ev sahibi olmak için, bir araba sahibi olmak için çok düşündük. Bir kızla evlenebilmek için, yuva kurabilmek için çok düşündük. Ama iyi bir kul olabilmek için düşünebildik mi? Aklımızı, fikrimizi burada değerlendirebildik mi? İşte bunlar çok önemli. Verilen nimeti nerede kullanacaksın? Allah nereyi gösterdiyse orada kullanacaksın. Bu aklı sadece dünyalıkta değil, ahiret işlerinde de, din işlerinde de, Allah'a karşı kullukta da, patronun gözüne nasıl girebilirim? Amirin gözüne nasıl girebilirim diye düşünebiliyorsun. Peki teşbihte hata yoktur. Allah'ın gözüne nasıl girebilirim? Patronun sevgisini nasıl kazanabilirim? Peki Allah'ın sevgisini nasıl kazanabilirim? Bunu da düşünmek gerekmez mi? Siyasiler milletin gözüne nasıl girebilirim diye düşünürler değil mi? Ya milletin gözüne girsen ne olacak? Kalbine girsen ne olacak? Allah'ın gözüne girmek lazım. Bu mecazi bir misal. Yani Allah'ın sevgisini kazanmak lazım. Onu kazanan her şeyi kazanmıştır.